Bir aşk notası. Torunlarınıza sizin nasıl da muhteşem bir adam olduğunuzu anlatacak çocuklarınız. Sizler de tıpkı bir zamanlar dedenizin ne muhteşem bir adam olduğunu dinleyen sizler gibi pek de bir şey hissetmeyeceksiniz aslında. Tıpkı sizin dedenizin de bir zamanlar sizin gibi olduğu üzere şimdi. Asıl sorun her bireyin bir evren olduğunu fark etmememiz. Bir arkadaşımızla buluşacakken onun da tıpkı bizim gibi şanslı olduğunu düşündüğünü idrak edemememiz. Evrenin her kişi için o kişi etrafında döndüğünü anladığımızda önem ve önemsizliğimizi çözmüşüz demektir. Kızlarla ilişkiler için de aynısı geçerlidir. Ama insan o zamanlara varmadan, yani ölüp döngünün bir parçası olarak hayatına başka bir şekilde devam etmeden önce pek de böyle hüzünlü şeyler düşünmek iyi değil. Benim anlatmak istediklerim başka türden bir hüzün hikayesi. Hüzün derken geçmişte olduğu için sanırım. Sanırım kişinin torunlarına kendiyle ilgili hikayeler anlatılması sırasında hissettiği türden bir hüzün ya da kişinin bu hikayelerin torunlarına anlatılacak olduğunu ve kendisinin o sıra ortalıklarda olmayacağını bilmesi sonucunda hissettiği geleceğe etkin bir geçmiş zaman hüznü. Eğer hikayeler anlatırken halen yaşıyorsanız geçmişe dönülemeyeceğinin bilinmesinin hüznü ile geleceğe dönük bir şekilde orada olamayacağınızı bilmenin hüznünün benzerliği. Gene de eğitim fakültesinin önündeki daptaracık ve her sene birkaç kişinin bu darlık yüzünden ezilip gittiği caddede dalgın dalgın yürürken sanıyorum olgun zekalı bir insan olarak bilinçli bir geçmişe dönük keyif de hüznün yanı sıra alabiliyorum bu anılardan. Çölgezerler buna maihülya demişler. Şöyle ki, her yer bir soğuk, bir yarı karanlık, bir kış ve bir evine gitçilik ile çevriliyken, yani Ekim ayının ortalarında evlerin duvarlarının kasvet atkılarını üstlerine takındıkları akşamüstü zamanlarında ve tam da o saatlere girilmek üzere iken, gelin hep beraber o caddeyi aşağı doğru eğitim fakültesinin duvarı boyunca kesen sokaklardan birine girelim. Emniyet müdürlüğünü aştıktan sonra Ural ve pis bakkalları geçelim ve tam karşıdan bize bakan dört katlı binanın son katına çıkalım. O dairenin kapısını çalmak yerine ama ses çıkarmadan kaşık ya da kaset ile açalım. Koridordaki ikinci kapının deliğinden içeri sızalım. O gün evi su basmamış ve Hapçı Halil ile piyon halıları kurumaları için balkondan aşağı fırlatıyor olmasınlar. Beyaz kalçaları öpen ve sonra kızı belinden tutarak kendine çeken bir öğrenci göreceksiniz. Seviştikçe güzelleşen bir kız da göreceksiniz. Dışarıda giderek azalan ışık odanın içine de karanlık formunda doldukça sevişmenin giderek konsantre hale geldiğini ve öpüşen dudakların çukulatlaştığını hissedebileceksiniz.
Sonra beyaz ve saydam sıvıların aşk yazdığı göbeklerin sahipleri olan bu sevgililerin karanlık içinde doğruldukları ve giyindiklerini izleyelim. El ele tutuşarak o binadan çıkışlarını ve başta anlatılan havada ve felsefedeki sokakları adımlayarak eğitim fakültesinin önünden geçen ve her sene darlıktan birkaç kişinin ezildiği sokağa ilerlemelerine bakalım. O cadde üzerindeki lokantaya girişlerini ve orada birbirlerini gözleriyle öperek yemek yemelerini izleyelim. Çapa lokantasıydı sanırım. Bir ibadet sonrası gözlerle sunulan mutluluk tarifleri tam o esnada onların etrafını aydınlatmaktadır. Kızın oğlan tarafından minibüse bindirilişini ama öncesinde öpüşmelerini mutlaka görmelisiniz. Sonra evine dönen çocuk bizim görüş alanımızda. Evine giden kızı ise hissedebiliriz pekala. Çocuğun tek başınayken ve sevişmiyorken ve hatta bucalı saçmalarla gecesinde içiyorken aslında sadece ve yeter kanıt olarak yüzündeki gülümsemenin onun gene huaşi düşünmesi sebebiyle oluştuğunu bilmeliyiz. Tüm semtte büyük bir müziğin esişi gibi kahkahalar yankılanırken bunun büyük bir güç olduğunu, aşk yapan öğrencilerin gücü olduğunu anlamalıyız. Ve tüm saldırılara karşı en azı dişimizi neşenin ıslığıyla gösterelim. Şimdi torunlarınızın sizin büyük olduğunuzu dinleyecek ama hiç de bunu hissetmeyecek olmalarına benzer bir şekilde bunların hepsinin kaybolup gittiğini düşünelim. Umalım, umalım ki bir zamanlar sevilenler şimdilerde de mutlu olsunlar. Birçok insan öyle. Piyam.